Evet, söz hazır H D P'den açılmışken Diyarbakır'daki hareketli anlara gideceğiz. H D P İl Başkanı önünde gerginlik çıktı bugün. Nedeni İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu'nun H D P binasından ayrılırken yaptığı bir hareket. Aslında bir kışkırtma desek daha doğru. H D P'li vekil adeta dalga geçer gibi evlatları P K K tarafından kaçırılan annelere zafer işareti yaptı. Görüntü tabii nöbet tutan aileler dahil izleyen herkesi isyan ettirdi.
Zafer işareti yaparak önlerinden geçti, evlat nöbeti tutan ailelerin provokasyona tepkisi sert oldu. P K K'nın dağa kaçırdığı çocukların aileleri beş yüz yedi gündür olduğu gibi H D P'nin Diyarbakır İl Başkanlığı önünde nöbetteydi. İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu binadan çıkarken anne babalarla göz göze geldi, önlerinden geçerken defalarca zafer işareti yaptı. Çağrılarına gözlerini kulaklarını tıkayan H D P'li vekilin tahriki evlat nöbeti tutan anne babaları kızdırdı.
Yeriniz bu Türkiye'de kalmamış, kalmamış.
Terör örgütünün kaçırdığı çocukları H D P'den geri isteyen aileler provokasyona tepkisini en üst tondan dile getirdi.
Kahrolsun H D P! Bravo! H D P içeride!